Hardware Plus'tan herkese selamlar, ben Aydoğan Aykanat. Bu videomuzda yeni nesil konsolları konuşuyor olacağız. Bir yanda PlayStation 5, bir yanda Xbox Series S ve X modelleri ve tabii ki bir yanda da zaten sahip olduğumuz eski nesil konsollar. Bu süreçte 2021'e girerken tercihimizi nasıl yapmalıyız? Hem fiyatıyla hem gücüyle hem sunacağı detaylarıyla yeni nesil konsolların detaylarına bu videoda bakıyoruz. İlk olarak Xbox Series X ve Xbox Series S ortaya çıkmıştı. Hatta ilk olarak Series X'i görmüştük. Sonradan zaten söylentiler Series S'in de geleceğini bizlere gösteriyordu. En sonunda 300 dolarlık gerçekten rekabetçi bir fiyatıyla beraber uygun seviyeli Xbox, güçlü Xbox olarak iki farklı ürün karşımıza çıktı. Bir diğer yandan PlayStation 5'in zaten aylar öncesinden hem dijital versiyonunun hem de disk 4K Ultra HD Blu-ray disk destekli versiyonunun olduğunu görmüştük. Bunların da fiyatları geçtiğimiz günlerde bizim Burak abiyle yaptığımız canlı yayınla beraber ortaya çıktı. Diskli versiyon 500 dolar, disksiz versiyon 400 dolar fiyata tekabül ediyor. Yani baktığımızda 300 dolardan 500 dolara varan bir skalada yeni nesil konsollara sahip olabiliyoruz. 300 dolara Series S, 400 dolara disksiz dijital bir PlayStation 5, 500 dolara da diskli bir PlayStation 5 ya da yine disk kullanabilen Xbox Series X ortaya çıkmış oldu. Peki bu süreçte bunların farkları neler? Aynı zamanda eski nesil konsollara göre neler almamız gerekiyor? Tabii ki ilk başta üst seviye olanlar PlayStation 5 ve Xbox Series X ile başlamak lazım. Bunları birbirlerine kırdıralım. İlk olarak işlemcilerine baktığımızda gerçi hem grafik işlem birimi hem işlemcileri tamamıyla AMD tarafından üretilen Zen 2 mimarili ama hem Microsoft kanadının hem PlayStation Entertainment kısmının kendilerine özelleştirilmiş bir işlemci ürettiklerini gördük. PlayStation tarafına baktığımızda 8 çekirdekli 3.5 GHz hızına çıkabilen Zen 2 CPU bulunurken Xbox Series X'te yine 8 çekirdekli ama 3.8 GHz hızına çıkabilen bir işlemci yer alıyor. İşin grafik yani ekran kartı tarafına baktığımızda Burada da PlayStation 5 tarafında 10 teraflopluk güçlü ve 32 işlem ünitesine sahip 2.23 GHz hızına çıkabilen RDNA 2 mimarisini kullanan bir ekran kartımız var. Xbox kanadında ise 12 teraflop gücünde 62 işlem ünitesi barındıran ve 1.8 GHz hızında çalışabilen yine RDNA 2 mimarili bir ekran kartımız ortaya çıkmış oluyor. Burada güçlerine baktığımızda grafik tarafında Xbox biraz daha önde, işlemci tarafında da belki PlayStation bir adım daha önde gibi görünüyor. Çünkü bu işlemi destekleyebilecek bir diğer konu da her ikisinde de bildiğiniz gibi SSD var. M2 dediğimiz Gen 4 SSD'ler bulunuyor. Ancak burada baktığımızda PlayStation 5'te 825 GB'lık bir SSD var ve 5.5 GB okuma hızına sahip. Xbox Series X tarafına geçtiğimizde 1 TB'lık bir SSD'miz var ama 2.4 GB bölü saniyelik bir okuma hızına sahip. Yani burada baktığımızda oyunların bekleme sürelerinin ve açılış hızlarının teknik olarak PlayStation 5 kanadında çok daha iyi olacağını görüyoruz. İki kat neredeyse, çünkü hatta iki katı aşan bir fark var. Gen 4 SSD'lerin, 4. jenerasyon SSD'lerin hakkını PlayStation tarafı verebilecek gibi görünüyor. Bir diğer yandan Xbox tarafı da tabii ki yine 4K'da çok akıcı bir oyun sağlayabilecekken aynı oyunu tahminimce hem PlayStation 5'te hem Xbox'ta açtığımızda PlayStation 5 biraz daha hızlı açılıp bekleme sürelerinde de daha kısa bir sonuç verecek gibi. Bir diğer yandan arttırılabilir hafızaları var. Xbox kanadı bunu arkasında özel bir slotla yapıyor. Yani cihazı açmanıza gerek yok. Şu an için ilk etapta Seagate'in 1 TB'lık özel bir SSD'si var. Arkasındaki girişe o arttırılabilir şeyi taktığınızda ekstradan 1 TB daha yeriniz olmuş olacak ve Xbox Series X'te 2 TB'lık bir depolama alanına sahip olacaksınız. PlayStation tarafı ise ekstradan size bir M2 slotu sunuyor ve özellikle bunu Gen 4 olarak seçerseniz istediğiniz terabayt verilerde arttırmanız mümkün olacak. Yani oradaki bir 300 GB'lık, 250 GB'lık farkı kendisi burada hatta 150 GB oluyor, benim yine muhteşem matematiğimle <laughs> söyleyememe bakmayın siz. 150 GB'lık farkı oradan 2 TB'lık bir SSD falan tercih ederek arttırabileceğinizi kendileri söylüyorlar. Her ikisi de 4K Ultra HD'de 60 FPS'lik akıcı bir oyun vereceğini savunuyor ve aynı zamanda 8K TV'lerde de çalışacaklarını söylüyor. Buradaki olay 8K TV'de oyun oynatabilmekten ziyade 8K televizyonlarda 8K Blu-ray'leri izleyebilmek ya da 8K bir video açtığınızda, film açtığınızda, dizi açtığınızda bunu aynı şekilde o kendi işlemci ve ekran kartı SSD mimarisiyle bunu taşıyabileceğini bizlere gösteriyor. İlerleyen dönemlerde oyun denenir mi? Belki düşük grafiği çok fazla zorlamayacak oyunları 8K'ya upscale edebilirler diye tahmin ediyorum bu iki model için. Çıkış tarihlerine baktığımızda Xbox Series X 10 Kasım'da Türkiye'ye geliyor. PlayStation 5 ise 19 Kasım'da Türkiye'de satışa çıkacak. Bu açıdan baktığımızda arada birer haftalık bir fark olacağı benziyor. Dediğim gibi 500 dolar fiyatları var. PlayStation 5'in şu an için Türkiye fiyatı belli değil. Ama Xbox Series X tarafı geçtiğimiz günlerde hem S'in hem X modelinin fiyatını duyurmuştu. Buradaki o birkaç saatlik duran fiyat açıklamasına bakarsak Xbox Series X 7600 liradan Türkiye'de satışa çıkacak. Bunu çekmelerinin sebebi fiyatı güncellemekten ziyade tahminimce biliyorsunuz şu anda bir vergi değişikliği olacak konsollarda. Şu anda %50 vergi alınıyor yurt dışından bir konsol ithal etmeniz gerektiğinde. Ama Ekim sonunda bu oran %25'e düşecek. Yani %50 azalacak. Büyük ihtimalle açıkladıkları fiyatlar bu %25'lik dilimdeki fiyatlardı. O yüzden çektiler. Bir diğer ihtimalle şu anda biliyorsunuz dolar da euro da pound da haliyle, yani bütün döviz şu anda yükselişte. Belki fiyatı güncellemeleri o dönem için gerekeceğinden, sonuçta daha Türkiye'ye gelmemiştir ürünler. Tahminimce Ekim ortasından itibaren gümrüğe gelip gelmeye başlayacaklar. Bu yüzden ürünlerin o dönemki fiyatlarına göre satabilmek amacıyla döviz kuruna göre değişebileceği için buna yönelik bir fiyatı gösterip çekme olabilir ya da kafalarındaki ayarlayabilecekleri fiyatta Türk halkının tepkilerini görebilmek için yapmış olabilirler. Bunu birçok marka çoğu zaman yaptığını görüyorduk. Ama biz 7600 TL olarak kabul edersek açıkçası ciddi manada pahalı bir ürün olduğunu görüyoruz. Tabii ki bunun suçu Microsoft'ta değil, Xbox Türkiye ekibinde değil. Bunun nedeni şu anda döviz kurlarının yüksek olması, vergilerin yüksek olması. Bu nedenle yurt dışında 500 birime alınabilen bu ürün, bu eğlence konsolu Türkiye'de 7600 birime alınabilecek durumda. PlayStation Türkiye tarafından daha bir fiyat açıklaması yok ama yaklaşık olarak bu bantta gelecektir. Ben 7000-7500 TL arasında bir fiyatta bekliyorum. Xbox'ın hazır açıklanan fiyatının üzerine çıkmak isteyeceklerini sanmıyorum PlayStation tarafının. Çünkü artıları olduğu kadar PlayStation'dan, daha doğrusu Xbox'tan geride kaldığı tarafları da var. Bu servis kısımları, oyun kısımlarını ikinci kısımda söyleyeceğim. Çünkü bir de PlayStation 5'in 400 dolarlık dijital versiyonuyla Xbox'ın 300 dolarlık Series S modeli de var.
Burada baktığımızda teknik olarak Xbox kanadında One S'in yeni versiyonu Series S, One X'in yeni versiyonu Series X gibi oldu. Ve bunları da ikisini aynı anda çıkartarak ortaya çıkartıyorlar aslında. Ben burada nasıl biraz önce PlayStation 5'in ile Xbox Series X'i kıyasladıysam PlayStation 5'in dijital versiyonuyla Series S'i kıyaslamak istiyorum. Peki bu 100 dolarlık fiyat farkı bize nasıl bir etki uyandıracak? Baktığımızda şu anda 1000 liraya yakın bir fiyat farkı ediyor. 100 dolarlık bir fiyat farkı. Baktığımızda 4600 lira olan Series S'in PlayStation 5 dijital versiyonunun 5.5'a çıkması mı anlamına gelir? Ondan emin olamıyoruz çünkü işin vergilendirme tarafı var. Çünkü 300-500 dolar olarak gördüğümüz 200 dolarlık fiyat farkı bizde 3000 liralık bir fiyat farkına denk geliyor. 100 dolarlık fiyat farkı da bence 1500-2000 liraya yakın bir fiyat farkını ortaya çıkartacaktır. 5500-6000 TL yakınlarında bir fiyata sahip olacaktır PlayStation 5'in dijital sürümü. 7500 liraya da dediğim gibi PlayStation 5 olacak. Tabii ki PlayStation Türkiye tarafı iyi çalışma yapar, İngiltere ile anlaşabilir, bir şeyler yapabilirse 7000 liraya gelecek olan PlayStation 5'in diskli versiyonu 5500'ün altında bile PlayStation 5'in dijital versiyonunu görebilmemizi sağlar. Böylece 1000 liralık fiyat farkıyla size 2,5 kata varan bir performans artışı sunacak anlamına gelir PlayStation 5 dijital sürümünün Xbox Series S karşısında. Ama tabii ki işin Türkiye kısmına geldiğimizde ya da servisler ve oyun kısmına geldiğimizde PlayStation 5'te oyun fiyatları da güncelleniyor. Önceden 60 dolar olan oyunlar 70 dolara, önceden 70 euro olan oyunlar da 80 euroya çıkıyor. PlayStation 5'in açıklanan ilk oyunlarına baktığımızda. Bu da Türkiye'ye çevirdiğimizde zaten 500 liralara varan fiyatları olanları artık 800 liralara varan bir fiyatla oyunlar almamız gerekeceği anlamına geliyor. Yani siz diyelim ki işte 5500 lira verdiniz ya da hadi 7500 lira diyelim. Hani diskli versiyonu düşünelim. 7500 lira verip bir PlayStation 5 aldığınızda en az 600-700 liraya, 800 liraya oyunlar almanız gerekeceği anlamına geliyor. Her bir oyunda bunu baktığımızda evet biraz sıkıntılı olacak. Ha şu durum var. Geriye uyumluluk sonunda PlayStation ekibinin aklına gelmiş ve bu yüzden PlayStation 5'te PlayStation 4 oyunlarını daha kaliteli bir biçimde oynayabilmeniz mümkün olacak. Bazılarına geliştirmeler, yamalar gelebilir. Bazıları da aynı kalitede olsa da PlayStation 5'te çalışabiliyor olacak PlayStation 4 oyunlarının. Bu güzel bir artı tabii ki, elinizdeki oyunları orada oynayabilecek olmak güzel. Mesela ben de PlayStation 4 oyuncusuyum ve gerçekten 20-25'ten fazla oyunum var. Aynı şekilde örneğin Doğuş da bol bol PlayStation oynuyor. Arka tarafta ne kadar kendini belli ediyorlar bilmiyorum da burada da en az 10-15 tane onun diskli oyunları var. Bunları PlayStation 4'teki oyunlarını 5'te oynayabileceği anlamına geliyor. Aynı şekilde Xbox kanadı da bunu sunuyor. Geriye uyumluluk mevcut. Ama bir yandan Xbox'ın bir de Game Pass dediğimiz sistemi var. Yine burada aslında bu kadar fiyat verdikten sonra ciddi manada öne çıkıyor. Çünkü Game Pass Ultimate örneğin satın alırsanız hem oyunları oynayabileceksiniz. Elinizde 100'den fazla bir anda oynayabileceğiniz oyunlar olacak. Yeni çıkan oyunlar da dahil olmak üzere Microsoft'un birinci parti oyunları. EA Pass sistemi de girdi buna. EA Play sistemi de dahil edildi buna. EA Sports'un oyunlarını da, daha doğrusu EA Games'in oyunlarını da burada oynayabileceğiniz anlamına gelir. FIFA'yı vesaire burada oynayabileceksiniz. Bu da önemli bir artısı olacak. Bir de aynı zamanda PC'de de aynı şekilde bu oyunları oynayabilmeniz sağlanıyor. Game Pass Ultimate'ı tercih ederseniz, normal Game Pass'te de yine aynı şekilde sadece Xbox'ta oyunları oynayabilmeniz sağlanıyor. Bu açıdan baktığımızda Xbox'ın çok daha fazla oyunu çok daha uygun fiyatı size sunabildiği anlamına geliyor. Çünkü çok yüksek değil, hani maksimum 30-40 liralara varan fiyatlarla alabiliyorsunuz. Aylık bu kadar para vermek bence işte 4K 60 FPS oyunculuk deneyimi için gayet yerinde bir tercih olabilir. Ya da hadi 2K 144p oyunculukta düşündüğümüzde yine bunu sağlayabilecek anlamına geliyor. Ama PlayStation bunu kurtarabilmek açısından aylık PlayStation Plus için PlayStation Plus Collection isimli PlayStation 5'e özel bir paket çıkartacak. Tek alımlık olacak. Yani PlayStation Plus sistemi gibi olacak aslında bu. O sırada yaklaşık 10-12 tane PlayStation 4'ün üst seviye en çok tutan oyunlarını PlayStation 5'e getirerek size biraz da güncellemeyle PlayStation 5'i alır almaz elinizde oynayabileceğiniz PlayStation'ın en güçlü oyunlarının olması sağlanmış. Güzel düşünülmüş ama bir abonelik sistemi, yani Game Pass gibi bir sistemin olmaması Türk oyuncuları için ve aynı zamanda PlayStation'ın oyunları da 700-800 liraya alacak olmaları bir adım geriye çekecek gibi. Ama yine Xbox ve PlayStation'ı kıyasladığımızda bu eski nesilde de geçerli olmak üzere güzel yanlarından biri de PlayStation 5'in kendi oyunları. Yani yaptığı duyurularda Hogwarts oyunu vardı. Bu yine PlayStation 5'e özel bir oyun olacak. Yani bazı oyunlar orada duyurulanlar konsol ya PC'ye de geleceği açıklandı ama konsol tarafında PlayStation 5'e özel olacağı söylendi. Bu açıdan baktığımızda yine iki konsol arasında kıyaslama yaptığımızda PlayStation 5'in oyun ekosistemi olarak, oyun çokluğu olarak güzel oyunların gelen kısmı olacak. Çünkü God of War'dan da bir Ragnarok teaser'ı geldi. Bu da 2021 yılında, önümüzdeki yılda God of War'un devam oyununun geleceği ve artık Thor'la kapışacağımız gerçeğini de ortaya çıkartıyor. Bu açıdan baktığımızda da daha pahalıya çıkacak olsa bile PlayStation 5'in elinde konsolun güzelliğini, heyecanını ya da o özel hissettiren kısmını daha çok yaşatacak gibi görünüyor. Ama yeni nesil 3000 serisi ekran kartlarına da geldiğimizde PC toplamada çok pahalı bir hale gelince bir diğer yandan Series S de bence mantıklı bir tercih olabilecek yeni nesilde. Çünkü birçoğumuzda zaten Full HD ya da 2K monitör var. Yayıncılarımızın çoğu bile 4K kullanmıyor. 4K'yı alıp oynayabilen, yani zaten elimizdeki sistemlerin çoğu 4K'yı karşılayamayacak durumda olduğu için 4K monitörü de tercih etmiyoruz. Yayın yaparken Full HD yayın yapıyoruz çünkü internetimiz belli. 2K 4K yayın zaten yapma lüksümüz yok. Bunların hepsini topladığımızda Türkiye'de olduğu gibi dünyada da zaten %80'in üzerinde bir Full HD monitör kullanımı var. Yani insanlar sistemi ne olursa olsun genellikle monitörde ya da oyunlarda Full HD tercih ediyor. Bunun sebeplerinden biri de rekabetçi oynamak. CSGO'da siz 4K oynayabilirsiniz ama herzi düşeceği için, FPS'i düşeceği için Full HD'ye göre sizi geriye alacak. Hatta birçok insan onu 4'e 3 ekranda oynuyorlar falan gibi böyle çok garip şeyler var. Bu açıdan baktığımızda bize Full HD monitör yetiyorken niye PlayStation 5 ya da Xbox Series X alırım diye de düşünebilirsiniz. Monitörünüzde rahat rahat oynayabilmek için sisteminizin yanında belki de sizin sisteminizden daha performanslı oynatabilecek ve yeni nesil ekran kartlarının çok daha uygun fiyatına bir konsol almak da mantıklı olabilir. Game Pass Ultimate alarak PC'de de Xbox'ta da bu oyunları oynayabilmeniz sağlanabilir. Bu açıdan baktığımızda yeni nesil konsollar arasında Xbox Series S'i almak Türk insanı açısından biraz daha mantıklı olacak gibi. Ama sizin bütçeniz elverişliyse PlayStation 5'teki God of War dahil yeni nesil oyunlar oynamak istiyorsanız tabii ki PlayStation 5'i gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Ben de tercihimi biraz paramı da kenara koyup biriktirip belki o dönemde krediyle vesaire, hani çok uzağa böyle Bir yıl iki yıl taksitle değil de daha kısa süreli bir taksitle ben de kendime PlayStation 5 dijital almayı düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi ben PlayStation oyunlarını çok seven bir kişilikteyim. O yüzden tercihim biraz daha o olabilir. Ama yeni oyunlar almak da tabii ki büyük bir dert olacak. Öyle sürekli oyun alabileceğimi de sanmıyorum. Belki PlayStation Store'dan oynayamadığım PlayStation 4 oyunlarını alıp devam edebilirim. Onu da bilmiyorum. Genel açıdan baktığımızda elinizde özellikle eski konsol var ve daha birçok oyununu oynamamışsanız tabii ki bence eski konsoldan devam etmeye tercih edebilirsiniz. Oyunlar belli bir süre sonra kesilecek. Maksimum bir yıl boyunca eski nesil oyunlara, eski nesil konsollara oyunlar gelecektir. Ama Xbox kanadında da PlayStation kanadında da çok güzel oyunlar var oynayabileceğiniz, kaçırmış olabileceğiniz çok güzel oyunlar var. Bunları da düşündüğümüzde eğer daha hiç konsol oyunu almamış ve işte çıkmışken PlayStation 5 alayım ya da Xbox Series X ya da X alayım diyorsanız bence ikinci el bile olsa eski nesil konsolları alıp o yeni çıkacak oyunların eskisini oynamak mantıklı olabilir. Örneğin God of War Ragnarok gelecek diyoruz ama bence bir God of War'ı oynamanız gerekir. Last of Us 1-2'yi oynamanız gerekir. Bu tarz çok önemli oyunlar vardı geçmiş konsollarda. Bunları oynamak adına baştan bir eski nesil konsol alıp sonrasında belki işte ilerleyen dönemlerde fiyatının da bir ihtimal düşme şeyine bakarak yeni nesil konsola geçiş yapılabilir. Ama dediğim gibi bütçeniz, tarzınız, keyfiniz yeni nesil konsollar için okeyse direkt tercih edebilirsiniz. Sıfırdan yeniden başlamak isteyen varsa fiyat performans açısından tahminimce en doğru tercih de Series S olacak gibi Xbox tarafında daha iyi bir işte 4500 lira verip Game Pass'le beraber eski oyunları da oynayabilme avantajıyla beraber Türk oyuncusu biraz Series S'e yönelecek gibi görünüyor. PlayStation hayranları ise bütçesi yetenler ya da onu oyun meraklısı fazlasıyla olup kendimi zorlayıp da alacağım diyenler de PlayStation 5'in özellikle dijital sürümünü alacaktır diye düşünüyorum. 7500 lira yerine işte en azından belki 1000-1500 lira daha ucuza alacaklardır. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Özellikle bu güç fiyat farklılığına baktığımızda sizin tercihiniz ne olurdu? Yeni bir konsol mu alırsınız yoksa eski nesil konsolu mu tercih edersiniz? Eski nesil bir konsol sahibiyseniz yenilemek ister misiniz? Lütfen bunların hepsinin cevaplarını yorumlar bölümünden bizlere aktarmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir konsol kıyaslaması ya da oyun dünyasındaki haberlerimizle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.